Herkese merhaba arkadaşlar, ben Jush. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir dakikanızı ayırıp kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, Facebook ve Steam gruplarına hala katılmadıysanız katılmayı, Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bu arada Instagram hesabımı yeni açtım. Çok önemli bilgileri oradan paylaşmayı düşünüyorum. Hani rekabetçiye nasıl izleyici alacaksın diye soranlar için Instagram'dan paylaşacağım, bunu da söyleyeyim. Hepsinin linkleri açıklamada var. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim hikaye kısımlarına. Hepinizin yakından tanıdığı Unlost'un moderatörüne göz atalım ve mesajlarıyla kendisini güzel bir ifşa edelim. Evet beyler, İlk mesajımıza gelelim. İlk mesaj değil de hani bundan önce de mesajlar var ama çok da önemli değil. Önemli olan mesajları size göstermeye çalışacağım ve sırayla göstereceğim. Şimdi tarih 20 Mayıs 2017 beyler. Hocam abone olduğumda okumadı, arada kaynadı, okumasını rica etsem dedim. Şimdi bunun açıklamasını yapabilirsem, ben Unlost'ta Twitch'te abone olmuştum. Yani 20 liralık abone oldum. Ve bu adama abone olduğum şey gözükmedi ekranda. Haliyle de okumadı. Ben bunu sordum niye okumadığını falan diye ama cevap vermedi. Görüyorsunuz 1 Haziran'da mesaj atmışım ondan sonra. Hala cevap yok. Ondan sonra neyse geçtim. Aboneliğimi ben iptal ettim bu arada. Hemen aynı gün iptal ettim. Daha da abone falan olmadım. Ondan sonra hocam ben dünkü Jush rekabetçi atmıştık dün yayında Unlost'larla birlikte. Bugün de atma şansın var mı acaba? Sorabilir misin? İletirsen çok sevinirim dedim. Yani rica ediyorum bildiğiniz. Ama bu adam bana ne diyor? Şimdi olmaz büyük ihtimal. Maçtan sonra PUBG geçerler. Tamam. Okey. Burada bir şey yok zaten. Yani bu adamın suçu yok. Ondan sonra ben de aynı gün ya çok sağ ol cevapladığın için 3 tane moda yazdım. Hiçbiri cevap vermedi. Sadece sorar mısın diyecektim. Chat'tekiler Jush nerede falan yazdılar da <laughs> gaza geldim biraz dedim. Açıkçası burada biraz heyecanlanmıştım. Yani çok kişi Jush yazmıştı chat'e. Ben dedim hani ne oluyor dedim. Sesimi falan <laughs> duymadılar. Bir sürü kişi yazıyor dedim ama çok sevindim arkadaşlar gerçekten. Neyse işte ondan sonra o da bana yayın öncesi yaz bana dedi. Tamam ben de yayın öncesi yazdım adama ondan sonra. Neyse o mesajlara da geleceğiz de. Önce şunu göstereyim. Hani eklesin sonra oynayalım şeyini de söyledim ya dedim. Çünkü yayında oynadık. O adam beni ekler diye düşünüyordum. Kötü oynamamıştım çünkü iyi oynamıştım. O aralarda bir de çok fokus oynuyordum beyler. Hani hesabım süpremdi. Hatta 3 kere globale çıkıp düşmüştüm. Yani o aralar oyunu çok fokus oynuyordum. Hilelerden dolayı orayı bırakmak zorunda kaldım. Neyse işte. Ondan sonra Discord'da takıl bir de eklemiyor kolay kolay demiş. Yani burada kısacası diyor ki birazcık yalakalık yap diyor. Hani herkesin arasına gir diyor. Herkes de konuş diyor. Seni tanısın diyor. Ben de dedim ki öyle bir şey olmaz dedim. Yani Discord'dayım tüm gün açık neredeyse dedim ama konuşmuyorum yani. Hani sohbet odasına girip falan roleplay yapamam yani.
Sonra ben de dedim ki Discord'dayım, tüm gün açık neredeyse, dün şansa maçına girdim dedim. Sonra ikinci maçta aldılar, sonra PUBG geçtiler dedim. O da bana sohbet adasında falan takıl yani dedi. Yani aynı şeyi söylemeye çalışıyor aslında. Ben de dedim ki hı anladım ama ben CS oynuyorum hep ya. Hani oyunla tanışmak istemiştim dedim. Yani yalakalık yapamam. Beni oyunda istiyorsa alsın oynayalım dedim. O da bana tamam yayın öncesi yaz dedi. Bak bu bir kere bir sözdür beyler. Hani yayın öncesi yaz diyorsa demek ki alınacağımı söylüyor. Ve ben bunu 3 gün boyunca tekrarladım. Yani 3 gün yayın öncesi bunu adama yazdım ama cevap vermedi. Ondan sonra ben tamam teşekkür ederim yazdım. Sonra şey yazdım abi. Abi yer varsa gelirim valla. Adam yenildi gene ya, içim gidiyor var dedim. Şimdi burada söylediğim şey beyler, ben normalde Unlost çok sıkı takip ediyorum. Yani her yayını böyle izliyorum falan filan. Sonra yayın öncesi ben girdim adama mesaj attım. Cevap vermedi. Yani şuraya kadar yayın öncesi bak. Abi yer varsa gelirim valla, bu yayın öncesi mesaj. Ondan sonra bu da maça girdiklerinden sonraki mesaj. Yani maça giriyorlar, yeniliyorlar. Ben de bunu yazıyorum. Sonra öbür gün geliyor. Ben öbür gün gene yazıyorum. Görmemiştir diye diyorum. Ama görmüştür. Yüksek ihtimal görmüştür ama cevap vermemiştir. Neyse. Hocam yayın başlamamış yazdım. Açılacaksa bir iletir misin? CS adam arıyorlarsa hazırım ben dedim. Yani ısınmışım, hazırım. Beni alıyorlarsa alsınlar diyor. Bu arkadaşımız yine cevap vermiyor tabii ki de. Sonra bir gün daha geçiyor beyler. Ha pardon, şunları... Aynen bunlar aynı gün değil. Bu arada şunu soracak olurlarsa aynı gün değil. Şu gece galiba. Şu da akşam olması lazım. Yani iki yayın yazdım ben bu adama. Bu cevap vermedi. Sonra öbür gün geliyor. Ben diyorum ki ya ilettim mi? Hayır mı dedi hocam, bir cevap ver lütfen. 2 gündür bekliyorum dönmeni. Hayır dediyse daha yazmayayım dedim. Yani adam bana ne dönüş yapıyor ne de bir şey söylüyor. Hani bir dönüş yapsın. Hayır derse ben üzülmeyeceğim beyler. Yani hayır demesi benim için önemli. Çünkü ben bu adamı takip ediyorum ve diyorum ki beni alsın yani. Almıyorsa söylesin diyorum. Bu bana hala cevap vermiyor ve geliyoruz ki bu arkadaşımız geçen hafta çarşamba günü bana bir mesaj göndermiş. Bu mesajı ben şimdi gördüm ve videosunu hemen çekmek istedim. Öyle bir hikaye uydurmuş ki yani yalan dolan, öyle söyleyeyim size. Neyse bu mesajı da size okuyacağım. Zaten okumak isteyenler de okusun. Şimdi beyler, arkadaşımız şunu yazmış. Hakan'cığım merhabalar. Öncelikle videonu gördüm fakat videoda söylediğin şeyler çok can yakıcı bir şekilde kötü. Öncelikle sana şunu söyleyeyim. Unlost hileli rank atlıyor muhabbetine katiyen katılmıyorum. Çünkü ekip dışı CSGO oynadığı zaman lobilerden gelen adamlar oluyordu. Örnek olarak sen falan işte. Sonra iyi oynadığını düşündüğümüz için ekibe alınmıştı o. Şimdi beyler, Öncelikle soruyorum. Sen niye bana şimdi mesaj atıyorsun? Yani hani nasıl diyeyim? Şu mesajlarıma cevap vermiyorsun. Görmüşsün madem, niye cevap vermiyorsun? İkinci olarak YouTube'a girdikten sonra mı aklın başına geldi? Yani illa YouTuber falan mı olmak gerekiyor beyler mesaj alabilmek için bir insandan? Bu amına koduklarım kim oluyor da bana mesaj vermiyorlar? Ben öncelikle onu soruyorum. Yani Unlost tamam anlarım. O kadar takipçisi var. Bir havası falan vardır. Hani buna ne oluyor abi? Bu niye bana cevap vermiyor? Yani bu Unlost'un aracısı. Öylesine bir moderatör. Yani bunun bana cevap vermesi gerekmiyor mu? Öncelikle bunu soruyorum. Vermesi gerekiyor. Neyse, ondan sonra demiş ki iyi oynadığı için Ekim'e alınmıştı. Ben şimdi soruyorum, ben niye alınmadım? Ben de iyi oynamadım mı? İyi oynamadın diyebilirsin. Okey derim. Sıkıntı yok. Devam edelim. Biz de net olarak bilmiyorduk. Bariz bir şey yoktu ortada. Daha sonrasında fark ettiğimizde zaten bir daha oyun oynanmadı. Ve buradan vesaire banlandı. Şimdi beyler, öncelikle bu adam Unlost'ta rekabetçiye girmedi diyenlere söylüyorum. Girmediyse neden bu adam böyle mesajlar atıyor ve neden bu kadar savunuyor? Yani buradan zaten rekabetçiye girdiğini anlayabilirsiniz. Rekabetçiye girdi. Hatta bir maç girmedi, birkaç maç girdi. Ben o adamı görmüştüm ama yayın kayıtlarını falan silmiş olabilirler. O yüzden hani araştıramam tabii ki de. Onları bulmak için uğraşamam. Ben sadece videomu çekerim. Size olanları anlatırım. Siz de kabullenirsiniz, kabullenmezsiniz. O size kalmış. Ama ben size burada kanıtlarla geliyorum. Yani bariz kanıtlarla geliyorum. Bu adam Unlost'un en yakın moderatörü diyebilirim size. Her yayında görüyorsunuzdur zaten. Yani biliyorsunuz, benden daha iyi tanıyorsunuz siz bu adamı da. Ben size yine de söyleyeyim. Ondan sonra demiş ki bir daha oyun oynanmadı vesaire. Buradan banlandı vesaire vesaire. Hani bunları söylemiş. Beyler bu yalan. Niye söyleyecek olursanız birazdan size o adamın profilini göstereceğim. Ve profilinde Unlost'un ekli olduğunu hepiniz göreceksiniz zaten. Ha bu arada Unlost ekli. Fakat Direncan ekli değil. Direncan kendini silmiş. Birkaç gün önce silmiş. Galiba şu yüzden silmiş. Siz şey demiştiniz bana. Birkaç kişi yorum atmıştı. Ben Direncan'ın yayınına girdim. İşte Armağan'la ilgili sorular falan sorun demişti birisi. Ondan sonra da time out yemiş. Yani chatten banlanmış. Herhalde olayın üstünü kapatmaya çalışıyorlar. Tabii ki de ben buna izin vermeyeceğim. Beyler gördüğünüz gibi bu arkadaşımızın Steam hesabı. Kayıtlarda bir VAC yasaklaması. Son yasaklamadan bu yana 30 gün. Bir ay içinde ban yemiş. Şimdi arkadaşlarını göstermek istiyorum. Unlost'un herhalde bu olaydan hala haberi yok. Belki haberi vardır ama silmemiştir. Unutmuştur falan. Modlarının falan hepsinin haberi var yani. Söylemişlerdir mutlaka. Şimdi Unlost hala bu arkadaşımız da ekli. Hani banlanma falan olayı olsa bunu silerdi zaten, emin olun. Adam Eskişehir'de yaşıyor bu arada. Onu da size söyleyeyim. Sonra atladığımız bir nokta var beyler. Direncan bu arkadaşımız da ekliydi. Yani Direncan'ı herkes tanıyordur zaten. Şimdi F3'e basıyorum ve buraya Direncan yazıyorum.
Bir şey çıkıyor mu beyler? Çıkmıyor değil mi? Tabii ki de çıkmaz. Çünkü silmiş. İç yazıyorum, gene çıkmıyor. Yani direncen bu arkadaşımız da silinmiş. Olayın farkına varmış herhalde. Üstünü kapatmaya çalışıyorlar bildiğin. Öncelikle beyler, ben Unlost'a hiçbir şekilde laf atmıyorum ve prim olayı falan yok. Benim tamamen göstermek istediğim Unlost'un yanındaki, affedersiniz ama yalakalık yapanlar. Eğer Unlost'un yanında olmak istiyorsanız yalakalık yapmanız gerekiyor. Bunu da size aktarayım. Bilmiyorum, insanın kendisini bu kadar yüceltmesi ve egolu bir şekilde göstermesi bence çok absürt bir şey. Ve bunu ben Unlost'tan duysam derim ki neyse, bu kadar kişi takip ediyor. Demek ki ego biraz yükselmiş, kendini önemli insanmış gibi hissedebilir ki benim için önemli birisiydi tabii önceden. Yanındakilerin bu kadar egolu olması sizi hiç rahatsız ediyor mu? Ben bunu merak ediyorum. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Fakat prim olayına gelirsek gerçekten normalde ben bu olayın üstünü kapatıp kendimce devam ediyordum. Ama bugün bir Discord'a gireyim dedim. Bu mesajı gördüm. Mutlaka çekmek istedim. Çünkü kendi kendini ifşa eden bir moderatör gördüm. Mutlu oldum açıkçası ve hiç uğraşmama bile gerek kalmadı. Neyse, bugünlük bu kadardı. Tek söylemek istediğim bir mesaj da 10 olsun, 100 olsun, 1 milyon olsun. Kaç takipçin olursa olsun. Ben asla bu kadar değişeceğimi düşünmüyorum. İnsanların bu kadar çabuk değişmesi çok saçma geliyor bana. Seni o güne getirenler senin takipçilerin ama sen de emek veriyor olabilirsin. Kabul ediyorum. Ben de emek veriyorum. Fakat seni bugüne getirenler seni izleyenler ve seni seven insanlar. Kendin sadece aracı olarak kalıyorsun bu durumda ve öyle kalmalısın. Umarım katılırsınız bana. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Too curious. Maybe you should take it slow, mysterious. That's the part you always show. You're too.